Ben Hacer Aydın, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Avusturya doğumluyum. Ee, Gazi Eğitim Fakültesi e, Fizik Öğretmenliği mezunuyum. yirmi altı senedir e, fizik öğretmenliği yapıyorum. Üniversite sınavlarına e, öğrencileri hazırlıyorum. Çocuklara destek oluyorum fizik dersi anlamında. Yol arkadaşlığı yapıyorum, öyle söyleyeyim. Tabii sadece benimle bitmiyor. Ee, öğrencilerin kendilerine de çok fazla e, iş düşüyor burada. Emek vermeleri gerekiyor. Fizik tabii diğer derslere göre onlara kolay gelmiyor. O anlamda tabii e, teknikleri görmeleri gerekiyor. Bizde konu olarak e, çok az konumuz var. Anlatacağımız hani konu olarak hani bir tarih gibi değil. Şey zannederler, işte formül var, formülleri e, kullanırsınız, fiziği yaparsınız ama hiç öyle değil. Bir sürü soru çeşidi var. O soru çeşitlerinin çözüm teknikleri var. Onları görmeleri gerekiyor. Ondan sonra da işte o anlamda yol arkadaşlığı, sonrasında da kendileri emek verip çalışıp e, netlerini artırmaya çalışıyorlar. Beni mutlu eden aslında e, Sinan Bey daha çok e, bu kolay gelmeyen dersin aslında yapılabilir olduğunu fark ettiklerindeki mutlulukları. Aa, ben fiziği yapabiliyorum e, denildiğinde ya da dediğinde e, o mutluluk bana acayip bir, ne diyeyim size, duygu, haz veriyor.
Haz veriyor.
Evet, e, belki de işte e, matematik olsaydı, başka bir ders olsa yanlış anlaşılmasın buradan ama e, evet, fizik dersi anlamında böyle bir haz alıyorum. Yüksek oranda hem de, yani çok hoşuma gidiyor. Öğretmenliği çok seviyorum. İyi ki öğretmen olmuş, sürekli öğrencilerime de söylerim. E, bu işi çok severek yapıyorum. Hedeflediğim yerde miyim? Hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum Sinan Bey. Hala ilerliyorum. Hala yeni şeyler öğreniyorum. Çocuklardan bile öğreniyorum. Öğrencilerimden de öğreniyorum. E, bu işi gücüm yettiği sürece yapmak istiyorum.